Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de öyle buyurmuştur. Ee, boşanmadan sonra belli bir süre hayat devamı için o mihre ihtiyaç vardır. Ama biz gönülleri kaynaştırmak için buradayız. Dolayısıyla e, bu ruhsat sadece gelin hanıma verilmiştir. Dilerse kabul eder, dilerse kabul etmez. Ama e, mihir içinde e, bir miktar vardır. Tuğba Hanım Mustafa Bey'den mihir olarak özel bir isteği var mı diye sorarız. Var mıdır Tuğba Hanım?
Yok.
Ee, var. Ee, şimdi beş beşi bir yerde e, beş burma bilezik.
Beş beşi bir yerde, beş burma bilezik.
Kabul ettiniz Mustafa Bey. Tabii, değil mi? Onayladınız. Teşekkür ederim. Tabii bu sizin birlik beraberlik sözünün teyididir. Yani ileriki hayatta ikinize de e, fayda sağlayacak olan bir hadisedir. Ama e, dilerse istemeyebilir Tuğba Hanım, dilerse aldıysa bu hayat süreci içerisinde al kocacığım bu benim sana hibemdir, hediyemdir diye söyleyebilir. O kendi takdirine kalmış bir şey. E, arzu ederseniz nikah kıyma merasimine geçelim. Ben notumu alayım. Ee, gelin hanım, babanızın ismi?
Osman.
Osman. Mustafa Bey, babanızın ismi?
Nuri.
Nuri. Evet. Dedemiz Mustafa Bey'i de not alalım. Ve şimdi nikah kıyma anına geçiyoruz. Nikah kıyılırken tabii ki başta e, Allah'ımıza hamdolsun, Peygamberimize salat olsun diyoruz. Ve e, geçmişte yaptığımız hatalardan dolayı Allah'tan af diliyoruz. E, Ayet-i Kerime ve hadis-i şerif var. Onları da müsaade ederseniz okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyyâmâ minkum ve sâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ yunihimullahu min fadlihi vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahu aleyhi ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem en nikâhu sünneti femen ragıbe an sünneti feleyse minni sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aranızda kararlaştırmış olduğunuz beş beş birlik ve beş burma bilezik olarak, mihir olarak burada şahitlerimizin huzurunda e, Osman kızı Tuğba Hanım'a soruyorum. Nuri oğlu Mustafa Bey'i eşliğe kabul ettiniz mi?
Ettim.
Kabul ettiniz. Teşekkür ederim. Yine burada şahitlerimizin huzurunda Allahu Teala'nın emri peygamberimizin kavliyle burada şahitlerimizin huzurunda e, Nuri oğlu Mustafa Bey'e soruyorum. Osman kızı Tuğba Hanım'ı eşliğe kabul ettiniz mi?
Ettim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu ikinizin birlik beraberlik sözünü teyit amacıyla kabul ettim sözüne binaen ben de sizlerin nikahlarınızı kıymış bulunmaktayım. Allah mesut ve bahtiyar etsin. Bundan sonra birlik beraberliğinizi çok güzel bir şekilde geçirmenizi, bir ömür boyu beraber olmanızı Allahu Teala'dan diliyoruz. Huzur ve mutluluklar hep sizin olsun.
İnşallah.
Bereketler sizin olsun. Kazançlarınız bol olsun. Ve bu güzel temenni ve niyazlarınızla sizleri tebrik ediyoruz. Nikahınız mübarek olsun. Devam olsun inşallah. Peki. Teşekkür ederiz. Allah mesut etsin.
Amin.